Yalan dolan ile devran sürmeyi biz ne bilek begim, büyükler bilir. Milletin başına çorap örmeyi biz ne bilek beyim, büyükler bilir. Rüşvet vermek, rüşvet almak nasıl şey? Hazineden para çalmak nasıl şey? Terlemeden, terlemeden zengin olmak nasıl şey? Biz ne bilek begim, büyükler bilir. Erken palazlanıp erken ötmeyi, değirmenler kurup baş öğütmeyi, hele meydan meydan adam gütmeyi, biz ne bilek begim, büyükler bilir. Anlamayız kopya nedir asıl ne? Perde, sahne, solo, koro fasıl ne? Üç kağıtta, üç kağıtta erken nedir usul ne? Biz ne bilek begim, büyükler bilir. Biz ne bilek begim, büyükler bilir. Viski vodka çekip keyif çatmayı, dansöz kucağında stres atmayı, milleti bölmeyi, vatan satmayı, biz ne bilek begim, büyükler bilir. Biz ne bilek begim, büyükler bilir. Kaç tür hokkabazlık, kahinlik varsa, kaç şeytanlık varsa, kaç cinlik varsa, dünyada ne hile ne hinlik varsa, biz ne bilek begim, büyükler bilir. Biz ne bilek begim, büyükler bilir. Namussuzluk yapın derler yaparız. El uzatır öpün derler öperiz. Put gösterir tapın derler taparız. Biz ne bilek begim, büyükler bilir. Biz ne bilek begim. Seyrettikçe ana baba filmini, hissederiz baskısını zulmünü.
Lisansüstü maskaralık ilmini biz ne bilek beyim, büyükler bilir. Biz ne bilek beyim, büyükler bilir. Adettir gerekmez maluma ilam. Taklide günaydın asıla selam. Ne ki hınzırlık var hasılı kelam. Biz ne bilek beyim, büyükler bilir. Biz ne bilek beyim, büyükler bilir. Abdurrahim Karakoç, rahmetle.